Hocam ödem.
Ödem.
Ödem, ödem, ödem. Yani hepimizin sorunu ödem.
Şimdi Alişan Bey, bu ödem konusu gerçekten o kadar önemli ki. Kilo vermeye çalışırken aslında yapılan en büyük sabotajlardan bir tanesi de bu ödem artışı. Çünkü insanın moralini çok bozuyor. Mesela kendinize çok dikkat ediyorsunuz, dikkat ettiğinizi düşünüyorsunuz mesela, diyet yapıyorsunuz. Bütün gün böyle çok dikkatli dikkatli gidiyorsunuz. Ertesi gün tartıya bir çıkıyorsunuz, tartıda kilo artışı görüyorsunuz.
Bir de kilo artışı var, evet.
Ve bu sefer moraliniz bozuluyor. Aman tanrım diyorsunuz, o kadar uğraşıyorum uğraşıyorum olmuyor. Demek ki ben bunu yapamıyorum deyip işi bırakıyorsunuz. İşte burada bırakmayacaksınız. Çünkü tartıda gördüğünüz her kilo artışı gerçek yağ dokusu büyümesi değildir. Bazen bir gün önce, birkaç gün önce yaptığınız yanlış davranışlar tartıda kendini yalancı kilo artışı yani ödem şeklinde gösterir. Şimdi bu nasıl oluyor aslında biliyor musunuz? Birazdan özellikle 5 püf noktasını vereceğim. Bu yalancı kilo artışına neden olan 5 önemli yaptığımız yanlışı söyleyeceğim. Biz bunu yaptığımızda vücudumuzda ne oluyor? Mesela bu küçücük görünen bir ne sence?
Ne bileyim, süngerin şeyi işte.
Süngerin bir çeşidi.
Evet.
Şimdi biz normalde böyleyiz ama bu 5 yanlışı yaptığımızda vücut ne oluyor biliyor musunuz? Şu hale geliyor. Çok yemiyorsunuz, çok yediğinizi düşünmüyorsunuz, sağlıklı beslendiğinizi düşünüyorsunuz ama yaptığınız yanlışlar sonrasında bu vücut böyle su gibi, sünger gibi şişmeye başlıyor.
Sağlıklı beslendiğimizi düşünüyoruz. Ama bir yerlerde yanlış yapıyoruz. Aa. Aa.
Yaptığınız önemli 5 yanlış davranış sizi bu şekilde şişiriyor. Bakın bu gerçek kilo artışı değildir aslında. Gerçek kilo artışı için vücudumuzun yağ hücrelerinin büyümesi lazım. Bu vücuttaki su tutulumudur. Görüyor musunuz? Küçücük bir sünger oluyor kocaman bir sünger. Biz eğer kilo vermek istiyorsak bu yalancı kilo artışlarına, su tutulumlarına karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Moralimizi bozup ben bunu yapamıyorum deyip bu kilo verme sürecimizi kendi kendimize baltalamamamız gerekiyor.
Şimdi şu ödemli ya. Bunu sıktım. Ödemini aldım. Yine büyüdü ama ödemi gitti değil mi?
Ödemi gitti, ödemi gitti. Yani burada hani vücut bazen yaptığımız 5 yanlış davranış diyorum. 1, suyu az içmek. Eğer yeteri kadar su içmezseniz,
Ne kadar içeceğiz ya? Bazı doktorlar diyor ki günde 3 litre, 3,5 litre. Bazı doktorlar diyor ki içebildiğiniz kadar. Siz diyorsunuz ki 10 bardak galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
evet, evet çok iyi bir <laughs> sınıf birincisi Alişan Bey.
Evet. Ne kadar içeceğiz mesela?
Kesinlikle günde 8-10 bardak su içmeniz gerekiyor.
Ama su içmek hiç istemiyorum mesela.
İşte su da öyle bir şey ki içtikçe içesiniz gelir, içmedikçe içmeyesiniz gelir. Su içmediğinizde vücut dehidratasyona girer. Yani hücreler arası dokudan su çeker, damardan dışarıya su sızar ve ödem şeklinde kendini gösterir.
He.
Diyelim ki ertesi gün tartıya çıktınız, bir baktınız tartıda bir artış gördünüz. Bir, ben dün 8-10 bardak su içtim mi?
Mutlaka ikiler formülüne göre sabah uyanır uyanmaz 1-2 bardak, kahvaltı öncesi sonrası 2 bardak, öğlen yemeği, ikindi ve akşam yemeğinde 2 bardak, akşam 8'e kadar bu 10 bardak suyu bitireceksiniz.
O ne diyor zaten?
Akşam 8'den sonra da hiçbir şey yiyip içmeyeceksiniz. Şimdi bu gerçekten çok önemli bir bilgi. Geçen programda bahsetmiştim. Instagram'dan çok güzel yorumlar geldi. Hocam biz akşam yemekten sonra içerdik, çay içerdik, kahve içerdik, bitki çayı içerdik, su içerdik, bir şey yemezdik ama bu sefer de gece idrar nedeniyle uykumuz bölünürdü. Sabahleyin yorgun ve şiş kalkardık. Bu da yanlış. Demek ki biz akşam 8'den sonra bu yeme içme eylemi kaldıracağız.
Tamam.
Tıpkı bir yatılı okuldaki gibi mutfağın kilidini kapatacağız.
Yani suyu ne fazla içeceğiz ne az içeceğiz.
Evet, yeteri kadar. Dediğim gibi ikiler formülüne göre günde 10 bardak su içeceksiniz ki bu şekilde ödem tutmasın.
Ödem tutmuyor. Başka yaptığımız yanlış.
2.
2.
Tuz. Bunu artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Tuz vücutta su tutan bir numaralı yiyecektir. Şimdi birçoğumuz şunu söylüyoruzdur. Biz zaten işte sofralardaki tuzlukları kaldırdık. Ekstra tuz kesinlikle atmıyoruz. Ama gizli tuz kaynaklarına karşı uyanık olacağız. İşte burada mutfaklarımızdaki gizli tuz kaynakları var.
Ana.
Sabahları leblebi gibi yediğimiz tuzlu zeytinler.
Ben hakikaten leblebi gibi yiyorum.
Evet. <laughs> Tuzlu peynirler, beyaz peynirler, tulum peynirleri, korkunç tuzlu peynirler.
Evet.
Soya sosları, ketçaplar, hazır soslar, turşular çok sağlıklıymış diyoruz. Avuç avuç yiyoruz turşuları.
Ama tuz kaynağı.
Sonra ertesi gün kilo artışı şekline çıkıyor ki bu su tutumu.
Bu ne bu?
Salamura yapraklar, turşular, işte bunlar gizli tuz kaynakları. Yine maden suları da çok fazla tüketilirse sodyum oranı yüksek olduğu için bu da vücutta şişlik yapabilir. Mutlaka onu da suyla dengelemek gerekiyor. Gizli tuz kaynaklarına karşı dikkatli olacaksınız. Ertesi gün tartıya çıktığınızda kilo artışı yaşıyorsanız eğer, burada bir gün önce yeteri kadar su içtim mi, az tuzlu ya da çok tuzlu yedim mi diye dikkat edeceksiniz. Üçüncüsü, karbonhidrat vücutta su tutar. Biz çok karbonhidrat yiyoruz. Mesela bugün önce poğaça, açma, bugün kandil simitlerini yerseniz, ki ben size birazdan alternatif bir kandil poğaçası tarifi vereceğim.
Kandil simidi yapacağız.
Daha besleneceksiniz bu tarifle aynı zamanda. Çok fazla karbonhidrat da yağ ve tuz nedeniyle ertesi gün yine vücutta kilo artışını tetikleyebilir. Buna karşı da dikkatli olmak gerekiyor.
3 de bu. 4.
4. Hareket. Hareket eşittir bereket. Eğer hareket etmezseniz dolaşımınız hızlanmaz. Dolaşım hızlanmadığı için de vücutta su tutulumu ortaya çıkar. Şimdi burada bazı hastalarımız şunu söylüyor. Hocam diyor, hareket ediyorum, geliyorum, elim ayağım şişiyor. Niye oluyor bu diyor. Bu aslında biz yürürken ellerimizi bu şekilde salladığımız için kan göllenmesi elleri ayaklara doğru oluyor. Bu fizyolojik bir şişliktir. Bundan korkmayınız diyoruz.
Önemli bir şey değil.
Değil.
Sporumuzu da yaptık.
Yapacağız. 5. Uykusuzluk.
Şimdi vücutta bazı hormonlar vardır. Uykuda sentezlenen ve günlük hayatta sentezlenen bu diürnal dediğimiz güneş ışığına bağlı sentezlenen hormonlar vardır. Eğer siz gece uykunuzu yeteri kadar alamazsanız eğer ve özellikle bu alkol, sigara, akşamları tuzlu yiyecekleri kullanırsanız ve gece de uykunuz düzensiz olursa sabahleyin vücudunuzu çok şiş bir şekilde uyandığınızın farkına varabilirsiniz.
Ama uykumu aldığımda onun birebir hani böyle gözlemliyorum. Uykumu aldığımda sabah mis gibi böyle dümdüz uyanıyorum. Hiç sissiz, şeysiz. Ne suratında ödem oluyor, ne göbeğinde ödem oluyor. Hiçbir yerinde ödem olmuyor.
Evet.
Gerçekten doğru, uyku çok önemli.
Sağlıklı uyku, sağlıklı hareket, sağlıklı su içmek ve doğru yiyecekleri tercih etmek. Bir de mutfağınızda olmazsa olmaz olan yiyecekler olacak. Tabii her zaman diyoruz sebzeler ve meyveler. Ödem deyince aklınıza gelen bir numaralı sebze nedir Alişan Bey? Bakayım.
Ödem yapan mı?
Ödemi çözen.
Ananas.
Başka?
Ödemi çözen başka.
Bakayım ne kadar sınıf birincisisiniz.
Başka ödemi çözen yiyecek bilmiyorum ki.
<laughs> Maydanoz.
Ne?
Maydanoz.
Maydanoz, kiraz sapı falan bunlar aynı.
Şimdi maydanoz çok kıymetli bir yiyecek ama biraz şehir efsanesine dönüşmüş durumda. Maydanozu kaynatıyoruz, suyunu içiyoruz. Bir yiyeceği kaynattığımızda aslında o yiyeceğin sebzenin ruhuna birazcık El Fatiha okuyoruz. O nedenle çiğ olarak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ya da yaptığınız çayların içerisine çiğden koyabilirsiniz maydanozu. Avuç avuç her yemeğinizin yanında sapıyla kendisiyle birlikte maydanoz hem çok iyi bir C vitamini kaynağı, aynı zamanda çok iyi bir folik asit kaynağıdır.
Sapıyla birlikte mi?
Ödem problemi olanlar bir gün önceden akşam yemeğinde 2 avuç kadar maydanoz, roka, tere, nane ve dereotu beşlisini yesinler. Bir de dediklerimi yaparlarsa ertesi gün bu ödeme bağlı kilo artışının olmadığını göreceklerdir.
Peki bir sokak röportajımız varmış bu ödemle ilgili. Bakalım insanlar ne demiş? Siz ödem için evde neler yapıyorsunuz dedik. Bakalım neler söylemişler.
Ödem problemi yaşıyor musunuz?
Evet, yaşıyorum.
Peki buna yönelik ne yapıyorsunuz?
Maydanoz, beyaz lahana, o tarz şeyler hazırlıyorum kendime, çaylar.
Yeşil çay içiyorum, spor yapıyorum kendim.
Detoksları yapıyorum. Maydanoz, limon, zencefil, zerdeçal.
Yani mesela ıspanağı kaynatıyorum, suyunu içiyorum. Ondan yeşil çay içiyorum. Mesela onu da hani pazardan alıyorum buradan. Demliyorum, gece onu içiyorum, rahatlatıyor ama yine gitmiyor.
Ödem problemi yaşadığım zaman ve şişkinlik hissediyorum ve az yemek yiyorum. Maydanoz, limon suya koyuyorum sürahine. O gün onu içiyorum. Yararını görüyorum. Ispanak kaynatıyorum bazen.
Aslında artık böyle siz ve sizin gibi doktorlar anlattıkça insanlar biraz bilinçleniyor. Aslında biliyorlar, bak maydanoz kaynatıyorum diyor, limon diyor.
Kesinlikle. Evet ama işte tek başına bir şey yapmak değil.
Az yemek yiyorum diyor.
Dediğim gibi yaşam tarzını değiştirmek ve bu 5 püf noktasına su, hareket, az tuz, iyi uyku, bir de ne demiştik?
En son bol yeşillik, evet.
Bol yeşillikler, sebzeler olacak.
Evet.
Bu şekilde yani bütünsel olarak olaya yaklaşmak gerekiyor. Şimdi bizim obezitede en büyük problemimiz yağ hücresinin büyümesi. Eğer yağ hücresi büyüyorsa bu kilo artışı demek. Ama ödemde vücut su tutuyor. Bu gerçek kilo artışı değil, bu yalancı kilo artışı. Ve bugün obezite tedavisinde insanların en büyük vazgeçme nedeni tartıda gördükleri bu fazla, ertesi gün olan fazla kilo. Şimdi burada da şunu yapın sevgili dostlarım. Tartıyla barışık yaşayın ama tartıyı değerlendirirken haftalık ya da aylık olarak değerlendirin. Yani günlük değişimlerde çok canınızı sıkmayın. Kilo verdiğinizi gördüğünüzde sevinmeyin, veremediğinizi gördüğünüzde de üzülmeyin.
Üzülme.
Çünkü bu iki duygu durumu her halükarda vazgeçmenize neden olur.
Hocam ödem yapıcı yiyecekler özellikle peki? Yani şu kahvaltılıklar ve şu gösterdiğiniz dışında.
Evet. Mesela siz dün ne yediniz dün akşam? Ya da dün sabahtan ne yediniz?
Ben akşam yemedim, öğlen yedim. Bir eşimin annesi, kayınvalidem, buradan selamlar, eline sağlık bir sen anneciğim. Çok güzel bir ıspanaklı börek yaptı mesela.
Evet.
Onun yanına bol buzlu bir meyve suyu içtim. Ama ıspanaklı börekten biraz fazla yediğim için mesela akşam bir şey yemedim.
Çok güzel yapmışsınız.
Hiçbir şey yemedim.
Dengelemeleri öğrendim.
4-4'te falan yedim yani.
Evet. Şimdi bu börek karbonhidrat, içerisine yağ giriyor. Bir de tabii geleneksel tariflerimizde yufkaları çok kullanıyoruz. Biz burada hep mutfak reformu yaparken ne diyoruz? Malzemeden çalacaksınız. Ununu, yağını, şekerini azaltacaksınız. Bir ıspanak böreği yaparken 5 yufka kullanıyorsanız eğer, işte bu 5 yufkadan zayıflayamazsınız.
5 mi?
Ama 2 yufkayla bunu yapıp bunu kontrollü bir şekilde yiyorsanız o anlamda bunu başarabiliriz.
7 kat eller.
Yani biz artık farkında olarak bilerek, hani geleneksel tariflerimizi ezbere yaparak değil, ununu, şekerini, yağını azaltarak yapmamız gerekiyor. Ve çoğu zaman biz gizli aldığımız kalorilerin ve gizli tuz kaynaklarının, gizli yiyeceklerin farkına varmıyoruz. Önümüz, arkamız, sağımız, solumuz neyle dolu?
Hepsi o be.
Yemekle dolu. Şimdi ben programda sıramı beklerken asistan hanımefendi geldi, hocam diyor enerjiniz yükselir, bir tane çikolata ikram ediyor. Bak hiç aklımda çikolata yemek yok ama o anda çikolata geldi. Beynine dedi bir dur, şu anda ihtiyaç yok, ben sonra alayım canım diyerekten gönderdik.
Ben yedim.
<laughs> Sen yedin bak ben yemedim.
<laughs> Minik minik ama minik parça.
<laughs>